King's Bounty ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüz. Ee, oyunumuza geçmeden önce sosyal medya hesaplarıma YouTube'un hakkında kısmında arkadaşlar ve videolarımın açıklama kısmında mevcut. Buralardan bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum dostlarım. Daha sonra burada kalmıştık. Ordumuzu tamamlamıştım. Şu elemanlardan yavaş yavaş girişeceğiz yani artık arkadaşlar bunlara. Ee, ben liderlik dolduracağım biliyorsunuz yani. Çaptırma bir karım karım çaptırma bir şey bilim. Öyle yapalım bir. Biraz daha biriktirsek mi, ne yapsak? Kardeşim. Bu direnç on iki dokuz iki defans. Tamam, defansı geliştirelim bir. Evet, uzun zaman oldu bu elemanları görmeyeli. Ya hak deyip şimdi evet. Hmm. Şöyle ilerleyelim. Kanka sen ne şuraya gel. Şu abimize atıver. Bak ayıp ediyorsun, ta buraya kadar girdin. Oh shit. Oh shit. Niye bu kadar uzun mesafeye kat ediyorsunuz anlamadım ki ya. Neyse ayı seni halledecek koçum. Ab abluk altına aldılar beni ya. Oh shit.
O ölmedi. Oh shit. Oh shit. Oo. Vallahi bunlar bizim canımızı alacaklar. Abi denk demediniz mi? Denk demediniz mi yani bana? Adamlar bizden sağlam ya. Bunu atayım da bari bununla bunlara saldırırız artık, yapacak bir şey yok. Çek kanka şunu. Şunu al. Güzel. Bir dakika. Baş büyücü. üç beş öldürme. Sana çaksak bununla. Hop. Güzel. Atalım bir. Bayağı bir zafiyat verdik ama ya. Gerçekten adamlar sağlam vurdular bize. Okçularımı perişan ettiler ama arkadaşlar gerçekten. Vahim. Güzel, ölen var mı? Yok ama kardeş vallahi var ya, bu iş sıkıntı olmaya başladı. Geri zekalı ikinci seviye adamsın. Gelip bana erkeklik yapıyorum bir de ya. Oo. Hop. Güzel. Keşke bundan başlamayaydım ilk ya. Gerçekten adam ağır ağır bir saldırı vurdu bana.
Kanka o ayıcık onu halleder. Biz şunu bir dedik de şuradan bir geçir şuna. Sıkıntı. Güzel. Güzel. Adamsın kardeşim benim. Canı sopa istiyor, onun için mis geçiyor arkadaşlar. Bu yarası beni sinir etti ya gerçekten. Güzel. Ona çek. Deli oldum. Gerçekten deli oldum arkadaşlar. Yani şu var ya, şurada beni deli etti ya. Öl artık ya. Felaket, bir zafiyat verdik. Satılık neyiniz? Suikastçı. Abi hırsız. Nereden bulacağız sana biz hırsız? Önce bir ordumu tamamlayayım tekrardan arkadaşlar. Son adamlar kaldı bunun da. Hepsi tamam galiba. İyi moral, emin, tarafsız. <clears throat> O hırsız, bir türlü hırs, hırsız bulamadık. Nerede şu görev? Nerede görevler? Düşmüş paladin intikamı, paralı askerleri, elli hırsız, okçu, korsan. Paslı çapadası tanınmış bir haydut olan Şaban'ın çaresiz paralı askerlerden oluşan bir çete kurmak istiyor. Soygun dövüşçüler turnuvasına yardım etmeni istedi. Kardeşim hırsız yok ama piyasada. Hırs, hır, şey, pırsız diyecektim az daha. Hırsız yok arkadaşlar yani ya olayda. Bir sevleyeyim. Ara ara sevlemek her zaman iyidir arkadaşlar. Sonra işte yanlış bir şey yapınca uğraşıp duruyoruz. Evet, diğer görevimiz Dalavere dük, dükünü kurtarın. Tamam, hallederiz onları da. Şimdi bir acele etmeyelim. Yarasına bak. Vur kanka. Bunun biraz mevzili kısa arkadaşlar. Ondan dolayı. E gel şuradan şöyle alabilirsin. Sırayla çekeceğiz abi sizin ağzınıza ağzınıza. Yoksa siz bizi haşat edersiniz. Güzel. Ya kardeşim bir kere de bir tane asker öldürmeden bir savaş kazanalım ya. Güzel.
Güzel. Oo, beş tane adam öldürdüm. Kaybettim be kardeşim. Vay arkadaş, normalde bir de oynuyoruz ya. Normalde oynuyoruz bir de ya. Yani normal bir savaşa girdik ya. Güçlü bir savaş da değil. Yani üç dört tane adam öldürmenin manası nedir ya? Bundan yine dört beş tane. İyi bari. İyi iyi. Kaç kişi öldür? altı, sekiz. Vay arkadaş. Üzerinde büyü yazan bir parşömen buldunuz. Çok güçlü. Bu yenilmez. Abi böyle adamlarla fazla uğraşmayacağız. Şimdi güçlü denk. İyi, denklere girelim abi. E, bu nasıl bir ordudur kardeşim? Seni bir aradan çıkarayım. Vur kardeş, şunu bir öldür. Oh, ölmedi. Vur kanka. Helal la sana. Tamam, şimdi özel gücümüzü kullanabiliriz abi. Tam istediğim şeyde. Tamam şövalyeler, siz güçlüsünüz abi. Siz en güçlüsünüz.
Vur kardeşim. Vay arkadaş ya. Şimdi şunu ben alayım. Şimdi kırk bir can götürmek ne demektir ya? Kutsa kutsa başka bir şey yapma. Hiçbir şey yapma, kutsa anca. Çek kanka şunun ağzına. Helal. Bu büyücüler bunları işle, işlemiyormuş. Çek kardeşim. Harbi güçlüler ama adamlar gerçekten. Yani saygı duyuyorum ya. Şunu bir tokatlayalım. Güzel. Seni aradan çıkardık. Uf, çok iyi vuruyor ama ya kardeşimiz.
Sıkıntı abi bu iş. Bu adam hepimizi perişan edebilir burada. Yok abi, adamın hep dördüncü seviye olduğu için şey yapabiliyor. Bayağı bir sağlam adam. Şuna bak, hala menzile gelmedi. <coughs> Güzel. Bunu bir aradan çıkaralım abi. Güzel. Ya öyle artık kardeşim ya. Helal olsun vallahi arkadaşlar adama. Gerçekten helal olsun. Vay arkadaş ya. Sıkıntılı bir tip abi. Adam gerçekten çok sıkıntılı bir tip. Şimdi buradan uzaya gönderme vakti geldi.
Oğlum sıkıntılı ya harbiden. Bunlarla uğraşmak ayrı bir sıkıntı zaten. Güzel. Savunma. Liderlik. Bak bunu alırım işte. Alırım ama şu an renkli bir, bir tüyle süslenmiş hafif bir miğfer. Alayım ya. Koruma, ne? Koruma olarak bu şapkayı en iyi ihtimalle sorulabilir. Öte yandan hiçbir şeye sahip olmamaktansa bu şapkayla sahip olmak daha iyidir. Dağıt derken neyse. Fazla kurcalamayalım. Gidelim ordularımızı tamamlayalım. Sonra bitireceğim arkadaşlar yine burada. Yine pek bir şey yapamadık. Ya hayır, insan bir bari şundan verir ya. Ayıptır ya. Bu abimize bakalım bir. Bir şeyimiz yokmuş. Şunun şeyi şurada Umut Tapınağı'nda da vardı. Tapınaktan da alalım. Şu abimizden. Sonra bunu da alıp bitireceğim. Hmm, şarap şişesi var ama alamıyoruz arkadaş. Ne kadar acayip bir şey ya. Ulan var ya, ta bir şey için ta buraya geldik. Burada var mıydı acaba? Tahmin ettiğim yerde ya. Unutmuşum arkadaşlar, özür dilerim. Şuradaydı.
Ayımızı da alalım abi. Sonra bitireceğim. Şurada bitireyim arkadaşlar. Burayı bir bakacağım çünkü bu arada da eksik kalan vardı sanki tokatlamadığımız. Burada da onları topa-, tokatlayıp ee, bakayım bir. Tamam. Burada sevileyip bitiriyorum dostlarım. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.